Neşet Ertaş gibi üstad bir sanatkar. E, zaten bütün Türkiye tanıyor, rahmetle anıyor. E, türküleriyle büyüdük.
Onu tanımayan yok yani bu memlekette. Değerli bir insan, değerli bir sanatçı.
Neşet Ertaş gerçekten mükemmel, çok değerli bir insan. Kendisinin şarkılarıyla büyüdük, halen daha dinliyoruz şarkılarını.
Şimdi Neşet Ertaş, Türk halk müziği sanatçısı olarak ünü Türkiye'nin sınırlarını aşmış, öz itibariyle halkın bir sanatçısıdır. Onu e, iyiliğini, onun yeteneğini, onun becerilerini, e, onun içtenliğini e, anlatmak uzun sürer. Bir de onun tamamını anlatmak benim e, sınırlarımı aşar.
Türkiye'nin adına mal olmuş insanların bu şekilde bize gösterilmesi, unutulmaması, anılması bizim için çok güzel. Hani bizi mutlu eden bir şey ve görmekten mutluluk duyuyoruz.
İ E T T'nin böyle bir şey yapması çok güzel bir şey.
Neşet Ertaş gibi bir sanatçının işte resmini e, bu şekilde giydirilmiş olması, reklamının bu şekilde yaptırılmış olması ona verilen e, bir değerin göstergesidir. Benim açımdan da çok önemlidir. Çok yerinde olmuş. Bu işe emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.